YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün size parlayan fosforlu lav lambası yapacağım. Biliyorsunuz lav lambası daha önce yapmıştık. Çok beğendiniz onu. Yorumlarda okuduk. Dedik ki bunu biraz geliştirelim, değiştirelim, güzelleştirelim. Aklımıza yeni bir fikir geldi. Bunu fosforlu yapabilir miyiz? Yaparız dedik. Hemen ben bunu nasıl yapacağız? Malzemelerime geçiyorum. Şişe, boş şişe, su, fosforlu kalem, Alka-Seltzer ve sıvı yağ. Bunları doldurmak için de huni. Ve son olarak da bu hazırladığımız lav lambasının fosforunu görebilmemiz için mor ötesi ışık var burada. Bunları biliyorsunuz böyle sahte paraları görmek için falan kullanıyorlar. Biz bugün bununla fosforlu lav lambası yapacağız. Hemen yapıma geçiyorum. Bu şişelere yarısına kadar su dolduruyorum. Evet, şimdi sıra bu fosforlu kalemlerin fosforunu almaya geldi. Bunun için yapacağım işlem, şu plastik kısmı kesiyorum. Dikkatli olmak lazım çünkü çok boyayan bir şeydir bu, biliyorsunuz. Evet, şimdi fosforlu kalemi nasıl fosforunu boşaltacağız, onun içindeki rengi nasıl alacağız? Önce şu suları biraz kenara çekiyorum. Tam şu bölüm, şu çizgi gri'nin bittiği yerden biraz keseceğim. Biraz aşındıracağım plastiği oradaki. Şimdi şöyle görüyorsunuz, yavaşça açıyorum ve buradaki sıvı meydana çıkıyor. Şişeleri tekrar önüme alıyorum. Şimdi şişenin içine boşaltıyorum. Evet, oldukça güzel bir renk oldu. Aynı şekilde diğer renklerime de bu işlemi uygulayacağım. Şimdi görüyorsunuz bu fosforlu renkler hazırlar. Çok da güzel 3 renk oldu. Ben çok beğendim renklerini. Umarım siz de beğendiniz. Evet, şimdi üzerine sıvı yağ yavaşça dolduruyorum. Biliyorsunuz su sıvı yağla karışmadığı için sıvı yağ üstte toplanıyor. Renkli su aşağıda kaldı. Fosforlu lav lambalarımız neredeyse hazır. Şimdi biliyorsunuz biz lav lambası yapmak için ne kullanmıştık? Tabii ki bizim yegane dostumuz Alka-Seltzer. Bu Alka-Seltzer'leri bunların içine atacağım. Yalnız ben bundan önce, bunu yapmadan önce bir ışıkları kapatayım ki siz bu fosforu görün. Evet, görüyorsunuz fosforlu renkler şu anda oldukça parlaklar. Mor ışığımızın karşısında. Şimdi içine Alka-Seltzer'leri atıyorum. Bakalım neler olacak, hep birlikte görelim.
Evet, Alka-Seltzer eridikçe görüyorsunuz lav lambamız yukarı aşağıya oynuyor. Eğer bu tepkimeyi çoğaltmak istiyorsanız biliyorsunuz içine daha fazla Alka-Seltzer atabilirsiniz. Evet, lav lambaları oldukça güzel. Şöyle biraz daha yaklaştırayım ben. Şöyle bir arkadan tutayım. Görüyorsunuz lav lambalarını. Oldukça güzel, oldukça eğlenceli. Hala tepkime devam ediyor. Yukarı aşağı inen fosforlu renkler. Çok eğlenceli, çok keyifli. Siz de evde yapıp bununla böyle başına geçip saatlerce izleyebilirsiniz. Normal gün ışığının altında bile güzel görünen renkler gördüğünüz gibi mor ötesi ışıkla çok güzel, çok güzel, çok güzel fosforlu bir renk verdi bize. Ben bayıldım. Umarım siz de beğendiniz. Hala görüyorsunuz burada lav lambası. O lav gidiş gelişi devam ediyor. Oldukça başarılıydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.